Furkan yaptı onu. Merhaba arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bugün Berat da geldi, konuk misafirimiz.
Konuk mu? Artık o da oynuyor.
Evet, artık şu Furkan zaten biliyorsunuz. Citrus da Berat.
Öldürmeyin canım gitmiyor.
Berat nasılsın?
Canım gidecek.
Bayanlar ve baylar.
Bayanlar baylar, gösteri birazdan başlar.
Berat nasılsın?
Sahnede bir yıldız var, oyunculukla aldı Oscar.
Videodayız ha. Konuşabilirsin.
Hadi evine gir hadi.
Hadi Berat'a şöyle bakın, benim eski evi layık gördüm. En eski evimi layık.
Kendisi çoğalsın. Ay ben şulkur verdim al sen verme.
Şunlar Berat'a verdiğim malzemeler. Şöyle
O zaman Berat benim sarı şulkuru versin geri.
Konuşuyoruz burada.
şukurumu vermeyeceğim ki.
Ben bir tane sarı verdim al.
Ben şukuru vermeyeceğim Berat. Sadece malzeme vereceğim.
Sarı bana fazlaydı zaten.
Arkadaşlar şimdi Berat'ın malzemelerini koyup şeye gideceğim, madene gideceğim.
Berat öyle kırma, öyle kırma. Kırılmaz. Kazmaya ihtiyacım var. Tamam mı?
Berat'a bir değer verin.
Sana kıracağım mı evim yine?
Berat evin nasıl? Beğendin mi evini?
Al.
Ben sana barut bile getirdim.
Kazma yap öyle kır Berat ama.
Berat sana barut bile getirdim. Kimse sana barut vermemiştir belki. Sana tüy bile getirdim ben.
Sen ne diyorsun? Ben 2.64 kırık taş verdim. Daha ne istiyor? Aç göz.
Lan ben 3.64 verdim. Sen ne diyorsun?
Oha gerçekten.
Daha bir tane de şunu kurdu. Hangi inek vuruyor?
Berat.
Berat bir de o kadar sana şey vermiştim lan.
Berat daha vardı üstünde ha. Kuvars mı vardı üstünde.
Kuvars mı?
Evet. Görmüyor musun? Altın balta, kazma, altın kılıçlar, kuvars koymuş.
Ne vuruyor? Terbiyesiz.
Taş koymuş, kum koymuş. Daha ne istiyorsun? Ama ben sana crafting table koyayım.
Kuvars 7 tane koymuş.
Berat biraz daha gür konuşsana.
Sesim gelmiyor mu?
Yapma yapma. Ya. Furkan çık. Yemin ederim çık oyundan ya.
Ya o Berat'ların evi. Oh.
Otur şurada. Otur.
Savaş alanına döndü ortalık, evet. Öldür Berat, öldür.
Bak gebertirim ikinizi. Geliyor lan.
Sen kimin?
Ya yapmayın ya. Ben onlar için o kadar emek harcadım ya. Ya ben onlar için o kadar emek harcadım ya.
Ona Berat'ın da.
Sana ne?
Bak bu çeker YouTube'a atarım.
Furkan otur. Otur şurada. Ya rezil ettin. Ya rezil ettin. Rezil ettin. Rezil ettin. Evet ya.
Sen vuruyorsun Mustafa.
Sus terbiyeli konuş, otur şurada.
Vurma bak, bunu da çıkarım ha. Çıkarım malzemeleri yakar öyle çıkarım. Size bırakacak değilim.
Berat. Gel, daha senin evinin özellikleri bitmedi, gel. Ben şurada bir delik var, o deliği de keşfet. Allah'ım ya, işiniz gücünüz benim köpeklerimi öldürmek ha. Sus Furkan, gülme.
Ne şey?
Sen de ne iş? Gel Berat benimle. Ben şu gördüğün yer benim ahır. Nereye bakıyorsun? Yaklaşsana mı?
Berat'ın sesi geliyor zaten. Suyu nasıl boyalı yapıyoruz? Şeyi nasıl boyuyoruz? Deri zırhları.
Ne bileyim.
Boyalı yapacağım mı?
Dondu lan. Gel Berat. Ben şu ahır benim. Evi niye kırdın? Gel gel, sana bak güzel bir yer göster.
Evimi kıracağım.
Gel Berat.
Ben güzel bir ev yapmak istiyorum demek.
Gel gel, evi kırmıyor. Gel. Gel buradayım, gel. Gel peşime. Bak maden. Benim eski madenim. Buralara gelmek kolay değil. O magma Furkan yaptı. Bana tuzak yapmaya çalışmış.
Lan onu demiyorum. Bizim eve abi girmiş.
He boş ver, gelsene aşağıya.
Ara beni yiyorsan boş ver.
Ya bırak, geliyorsa gelsin, o kaçar zaten ya yine. Bak bu madenden benim evime de gelebiliyorsun. Ha bak bu senin maden eşyaları. Dur lan. Buradaki benim birkaç eşyam olması gerekiyor. Dur vurma.
Maşallah maşallah.
Kim? Dur bakayım, kömürlerimi alayım lan bari. Yok, kömür yokmuş da. Hadi güle güle kullan.
Maşallah. Bak bak bak. Birisi ben niye zırh girdim ki? Benim kıyafetlerim gözükmeyecek.
Şu fırınları toplayayım da. Şu fırınları toplayayım. Ne oluyor Berat orada? Evet arkadaşlar. Bu arada buradan kuzenim Semih'e selam söylüyorum. Yorum yazmış. Ben madene iniyorum. Gerçi madendeyiz. Güzel mi Berat evli? Kadroya yeni bir kişi dahil oldu. Güzel mi Berat? Berat. Sen niye böyle donuyor?
Bekle, modemin yanından biraz uzaklaştım, inşallah çıkmaz.
Evet çıkmaz. Hadi gez böyle.
Berat madeni gezerken kaybolma. Orada nereden baksan 100-150'ye dahil delik var. Benim aşkım.
Kerim slime saldırıyor.
Geldim. Lan.
Onu da ben öldürdüm.
Lan yürü git, ben öldürdüm.
Berat bence sen orada boş boş gezinme, git demirlerini erit. 23 tane demir koydum ama eritebilirsen tabii.
Ben çıkışı bulamadım ki.
Neyse ben...
Orada kaybolur dedim ben sana.
Çıkış bak, senin sandık var ya orada, o sandıklar yanında işte çıkış.
Lan çıkış nerede?
Gel bak şurada ya. Bak.
Ha buradaymış.
Hadi güle güle.
Hadi ben çıktım.
Evet arkadaşlar kaldığım... Evet bayanlar ve baylar.
Ben buraya nasıl sıkıştım ya?
Kaldığımız yerden devam edelim.
Güzel.
<laughs> Sıkıştı mı Berat? Bizim evler biraz anormal.
Düzeldi.
Sana ne, evi yapıyorum kendime. Her oyuna girdiğimde arkadaşlar en az bir tane ev yapmak zorundayım ben. Taşım çok fazla, prensip meselesi.
Furkan'ın prensibi varmış arkadaşlar. Burada bunu öğrendik. <laughs>
Benim koyunlarım böyle sıkışmış. Niye bunları nasıl ayırabiliriz?
Ne bileyim ben.
Veya bunları nasıl yapabiliriz?
Ne dedi? Ne bileyim ben.
Ben
He ben onları yapmaya gerek yok ki. Ben direkt satın alıyorum.
nerede?
Köylülerden satıyorlar.
Rengarenk mi?
Evet.
Berat sen ne yapıyorsun? Blokların yetiyor mu sana?
Lan yanlışlıkla ne çıktı?
Aa, ne sıram gidiyor?
Oradan çıkıyor anam. Bak Berat yüzünden düştü koyun.
Dondu ha. Evet arkadaşlar, Berat Nether'a girmiş yanlışlıkla ve orada çıkamıyor. Biz de maden bulalım. Bize elmas, hatta elmas değil de demir özellikle gerekiyor.
Sabah ben tek
Bütün demirlerim bitti arkadaşlar.
Demirim mi bitti?
Demir fakiriyim ben.
Ben de demir zenginiyim sanki.
Hemen şöyle bakalım. Şuna ışıltı. O.
Kerim kurdun, tuzak mı kurdun buraya?
Nereye?
Orası öyle evet.
Ben bir şey
Oranın çıkışı öyle.
geber.
Yo ben tuzak kurmadım ya, orası öyle. Furkan, aa valla demir buldum.
Orayı ilk açtığımızda öyle çıktı bize, yanına ev yapamadık.
Evet arkadaşlar, ilk demirimizi toplarken öldük. Yanıyorum.
Şimdi ben ne yapacaktım?
Ne bileyim.
Ne yapacaktım? Demire ihtiyacım var.
Güzel oldu, yine de evimizde doğduk. Bize şey lazım şimdi.
Sanki Berat bir şey yazdı daha demin ama.
Berat istersen sen mesaj da yazabilirsin.
Tamam ben neredeyim?
Ne bileyim ben neredesin.
Yine o silonun yanında doğmuşsundur.
Bu ne? Burası neresi?
Neresi Allah aşkına neresi?
Nasıl bir yerdesin ya? Dur seni yanıma ışınlayayım.
Yanına niye işin?
Gel sana yatak vereceğim ya. Gel ya.
Hepsinin içinden
Neydi sen Citros? Nereye? Buraya.
Ana Berat benim evimin olduğu yerde doğmuş. Berat ne işin var burada?
Berat. <laughs> Berat.
Berat.
Orada da
Berat ben buradayım, burada bana bak.
Berat.
Lan arkandayım, oraya değil, oraya değil. Gel sana yatak vereceğim, gel. Gel. Vurma ama bak.
yatak var. Yatak var.
Var mı? O zaman git. Evine git, yatağına bas da.
Ben koyacağım bir tane sarı yatak ya.
Git yatağa bak.
Ayağını çok kapat ayağını.
Bak gidiyor benim evime ya. <laughs> Gidiyor benim evime. Bak orada köylüler var. Köylülerden eşya satın alabilirsin.
Şu an karanlık hiçbir şey görmüyor.
Parlaklığı fulle.
Meşale de var.
Ev nerede lan?
Neyse tamam, ev şurada ya Seyna.
Berat sen hiçbir videoyu izlemedin mi?
Ya izledim de ben ne bileyim böyle farklı.
Gel göstereyim evi.
Farklı.
Bir dakika.
Neredesin? Tamam gel.
Şu an Berat bana gözükmüyor. Evet.
Arkadaşlar Berat'a evi göstereyim de ben. Evet arkadaşlar, Berat'ın evini gösterdim. Berat sen kendine düzen kur. Böyle bir dahaki bölümde sonra böyle beraber bir ava falan gideriz.
Birkaç tane ev yap kendine.
Ben mesela geçen dün müydü?
Sanki ortak çalışıyorsunuz gibi gözüküyor.
Yok, yardımlaşıyoruz.
Krallık olmadan burada yaşamak mümkün değil maalesef.
Yardımlaşıyoruz da.
Yalnız ben evi hala göremiyorum ha.
Nasıl göremiyor?
Ne bileyim.
Bak şu.
Gördüm.
Heh. Ezberlesene sen biraz böyle etrafı falan tanı.
Bak kumdan bir kale var zaten. En belirgin o. Hemen seninkisi de direkt yanında zaten.
Ay ben bir şey derim. Ay şurada. Arkadaşlar bu bizim son site kokumuz mu?
Aklıma çok iyi bir fikir geldi. Bundan sonra yapacağım kaleleri kumdan yapacağım ki birisi kırmaya çalıştığında üstteki kumlar aşağı düşsün. Çok mantıklı.
Zaten karakterin mantığı o.
Furkan.
Çok mantıklı. Ben hep taştan yaparım.
Sen benim bir okumu almışsın. Bir site kokum yok lan benim ortada.
O iki stek oku ben zaten sana verdim.
Tam da bir site nerede?
Nereden biliyorsun? Kullanmışsın.
Hayır kullanmadım. Ben o ikisini hiç kullanmadım.
Bilmiyorum diyor.
Eskisini kullandım. İki stek de yok bak. Eski okum üstümde, diğer o iki steğim yok.
Onunla değil çünkü. Yukarıdakinde.
Yok ah.
Ona koydum ben. Bir üstüne bak. İyi, o ikisinden birisine koymuşsun.
He tamam ya, affedersin. <laughs> Ok önemli. Oksuz savaşamıyor.
Tabii canım.
Şey demir bulmuştum. Arkadaşlar kısa bir videoyu donduruyorum ben.
Ayarlarına gir değiştir istiyorsan.
Arkadaşlar geldim, beni kim eve çıkardı ya?
Biliyorum. Dur bir deneyeyim mi?
Değiştir merak etme.
Madene inelim. Bir Semih yorum atmış geçen. Şey demiş, videoların çok kısa demiş. Berat katılıyor musun sen de?
Yani biraz.
Aynen ben de katılıyorum aslında. Haklı da diyor. Ama şimdi bilmediğiniz şöyle bir şey var. Bazen depolamam doluyor, video kendi kapanıyor. Yani ben hani böyle en az bir saat, 1,5 saat böyle videoyu çekmek istiyorum yani. Ama işte insan elinde olmayınca olmuyor, ne yapalım. Evet arkadaşlar, redstone'u aldık ilk. Ama demirlerimiz neredeydi? Ben o demirleri nerede bulmuştum? Hatırlamıyorum. Şey, çık çık. Aha, taş. Aha.
Buranın camını niye parçalamışsınız?
Ne camı? Furkan orada şey patlatmıştı bir kere.
Ne?
Creeper patlatmıştı orayı. O huşlar ondan öyle. Bir de camı ben yanlışlıkla kırmıştım.
Ama merak yaparsın, o kadar demir koydum sana ya. Ben o demiri bir madene girişte bile anca zor buluyorum.
Cam yapmana gerek yok. Benim de evimin camı kırık zaten.
Şaka şaka, benim sandığımda 3.64 demir var.
Ben camsız evde kalıyorum. Bir camım kırık benim mesela.
Allah Allah, şuna bak, altın zırh koymuş ama bir tane vursan gidecek canım.
Ne yapayım, başka yok elimde.
Bak git, bunun evinde örs masası var. Orada altının varsa birleştir. Gerçi örs masasını ne kadar örs masasına bir şey yapınca o kadar örs masası kırılıyor, biliyor musun kendi kendine?
O zaman örs masasından eşya yapmak paralı olmuştu bu saatten sonra.
Bir şey olmaz.
Büyü masası ama bana da ait, onu bil.
O zaman sen de Nether'a giremezsin.
Nether portalını ben yaptım zaten. Niye kafasını yaşıyorsunuz?
O zaman büyü masası da bende.
Tamam lan, tamam. Ne büyü masası orta.
Ortak değil, yalancı. Onun kitaplıklarının hepsini ben inşa ettim.
Büyü masası da ben şey
Öyle şey mi olur ya?
Benim lazım bittiğine göre ki Furkan'ı yiyebilir.
Arkadaşlar hiçbir şey kimsenin değil.
Evet.
Yani bu örs, portal, bir de büyü masası ortak.
Evet. Evet.
Altın buldu.
Berat bence sana çok geç olmadan madene in. Sen
Bekle, ben biraz etrafı toparlayayım, bir bekle.
Yani şimdi sen bana Berat Nether'ı şey yapsan, paralı yapsan ben yeni bir portal açacak kadar malzemem var.
zenginim. Ben de zenginim.
2 tane portal açarım ben en az.
Ben de
Abi ben senden büyü masasını almaya geliyorum.
Hayır.
Ne hayır, sen bana demesini biliyorsun ki büyü masası bende diye.
Ya şakasına diyorum ben.
Allah Berat.
Ya lütfen sessiz ol. Bir de oraya geçme abicim, oraya geçme.
Yani oraya.
Ses gelmez abicim, Berat'ın sesi gelmez videoya.
Harita ne?
Bak benim.
Harita ne için?
Onu ben yanlışlıkla koydum ya, lazım olur.
Bölgedeki şeyleri öğrenmek istiyorsan haritayı kullanabilirsin. Her işte veriyor zaten. Yalnız Berat Ya o her girişte veriyor ya hani.
Ama ben burada sıkıştım.
Ben bir şey diyeceğim. Oyuna her çıktığında şey yapman lazım.
Heh, şöyle.
Sandıklarına koyman lazım.
Anladık anladık.
Zırhlarını da koy. Ben tam 500 kere başıma geldi.
Evet Furkan bir kere büyülü elmas kılıç mı ne?
Her zırhım gitti.
Bir de kesin o bilerek çöpe atmıştır ki yenisini alsın. Ben Furkan'a genellikle güvenmemeyi tercih ediyorum.
Allah'ım ya.
Ama oyun gereği ortaklığımızı sağlıyoruz. Yani Berat'la da bu süreçte ortak olacağız.
Siyah elmaslarımı
Yine bir
Gece olmadı ya, hala gündüz. Bak yine yandım ya.
şöyle kömür. Niye donuyor ya ben bu kömüre vurunca?
O... Şu anda
<laughs> Yine vuracağız. Ha don. Bak ha dondu bana. Tamam. En iyisi kömür topla. Evet arkadaşlar şöyle lavların üstünden. Ne Berat?
ben verdim onları da.
Kum.
Kum taşı değil mi?
Ben de
tüm taşı.
Yok, normal kum.
kum verdim.
Ha, kum.
He onları ben verdim. Ben kullanmıyorum ya, gereksiz onlar. Atacaktım ateşe de dedim.
Hayır hayır, normal kum normal. Hani denizlerin yanında olan normal kum var ya o.
Ben vermedim normal kum.
Ben verdim.
Ama o normal kum değil ki.
Düz kum taşı.
Kum taşı değil mi?
O kum taşı, bana normal kum lazım.
Ben kum taşını kullanmayı benim karimin farkındaysa her yer kum taşı ya, fazlalık kalmıştı, onları verdim sana. Sen onları diyorsun.
Bende normal kum yok ya. Valla olsa verirdim de yok yanım. Evimde yok daha doğrusu.
Kum zaten.
Çöl yakın, merak etme. Çöle geçmek için benim yerimden geçmeniz lazım.
Sana kürek vermiş miyiz biz ona?
Ben hiçbir şey vermedim. Sadece 29 tane demir verdim. O kadar da yeter hani.
Sen kaç demir verdin?
29 ama pişmemiş.
Arkadaşlar ara ara Berat'ın sesi
O 10 tane verdin.
Şu kıra bakarsan görürsün.
gelmeyebilir. Çünkü o telefon arıyor.
Bak 10 tane.
Telefonda arıyor, öyle konuşuyor.
10 tane mi? İyi tamam, 10 tanesi. 10 taneyse 10 tanedir. Bir şey olmaz.
Ya bu yollar niye hep aynı yere çıkıyor? Aha nasıl bir yere geldim? Aha. Ay vay. Ay. Aa kömür. Hemen şu duvarı kır.
Yere batan kulesi.
Ben ilk defa bu kadar kötü madene girdim yani.
İlk defa bu kadar uzun bir kule yaptım. Baksana kadar uzun.
Benim ölmem gerek. Bakayım abi.
Hem de çift kat. Korumalı.
Hop.
Çünkü kendisini yerine batan bir kısım.
Canım aşırı derecede karpuz çekti.
Berat. O kum taşlarını kullanmak istemiyorsan bana verebilirsin.
Yok, kullanacağım.
Karpuz getir yiyeyim, aç odamı gireyim.
Evet arkadaşlar şarkı güzeldi. Devam ettim bir kere daha.
Uyan uyan sar beni, yar oldun bileyim.
Evet madene geldik arkadaşlar. Bu sandığı ben kırdım. Şimdi arkadaşlar şurada bir oda olması gerekiyor. Bir dakika.
Karpuzlar yenmez oldu, sıcaktan benzin soldu.
Buraya ne oldu böyle? Ama bir dakika.
Bir yar sevdim o dahi gitti de gelmez
Benim madenimdesin de ondan mı?
Tamam. Şimdi şurası Berat'ın
oldu.
Berat sen bir şey söyleyeceğim dedin.
madene gidiyor. Burası yanlış yere gidiyor. O zaman şuraya gidiyor.
Berat bence sen mesajlaşarak konuş çünkü bir şekilde sesini
Karpuzun al
Evet Berat, sen
anlayamıyorum.
dilimi, dektin benim
mesajlaşarak konuş.
Hızlıca yazabilirsen mesajlaşarak konuş.
yarimi. Gülümü koklayanlar göze alsın
Tamam bakarız.
Sağ mı sol mu Berat?
ölümü.
Berat bana bir fikir söyle. Sağ mı sol mu?
Sağ.
Tamam, Berat sağ dedi.
Karşıda
Elmas bulacak seni sandım.
Berat ne
Ne
elmalıklar,
biçim bir yere
sadece?
suda oynar balıklar.
getirdi?
Ne böyle sevdalar, ne böyle ayrılıklar.
<laughs> Arkadaşlar Berat'ı dinlemeyeceğiz. Bizi lava götürdü.
Karşıdan görünürsün, çarşafa bürünürsün.
Berat sana bir daha sormak istemiyor. Yoksa sen şu tarafı
İpek çarşaf içinde ne güzel görünürsün.
yoksa sen yine lavlı yere gidersin. Şimdi nasıl bir yere geldim ben ya?
Of of çok kazma.
Benim bir tane demir var da demirle şu an hiçbir şey yapamıyorum.
Niye?
Çünkü pişmemişlerdi.
Hiçbir şey
Ama ben ona kömür verdim ya.
Odun yok mu sende?
Havalı demir buldum ha.
Ben yapabiliyorum ya.
Demir buldum. Bu madenleri falan sen kazmışsın da yoldaki demirleri toplamışsın.
Oradaki bütün delikleri ben kazdım. O kadar çok delik kazdım ki ben. Yani arkadaşlar bu oyunda en fazla madene giden kişi ben olmuşumdur.
En çok eşyalı.
Benim kazmam yok. Benim kazmam yok.
Demirden yap işte.
Ben sana kazma vermedim mi ya? Ha benim kazmam yoktu.
Yetmiyor ki.
Benim hiç kazmam yoktu. Sadece baltam vardı onun için.
Kusura bakma ben veremem.
Bak.
Demir yetmiyor ki. 4 tane var demir.
İn maden. 4 taneyle bir tane kazma geliyor.
Geliyor mu?
Evet 3 taneyle geliyor hatta.
Ha, dur bakayım bir deneyeyim.
Yalnız Berat fark et.
Aa Berat.
Berat yalnız fark ettiysen Furkan sana ben sana kazma vermem dedi.
Aa Berat.
Fark ettin değil mi?
Aa Berat.
Savaş başlatırsanız başlatın sanki.
Berat.
Arkadaşlar ben en son bir cümle kuruyordum, evet. Bu oyunda Yaren bir sus.
Berat.
Berat seni duyamaz ha. Oyundakileri duyuyor Berat sadece.
Evet.
Bu oyunda en fazla madene inen ve en fazla madeni toplayan kişi benim. Ama neden? Ama şu anda elimde o kadar az maden var. Neden diye soracak olursanız biliyorsunuz nasıl bir darbe yedim.
Sormuyor.
Nasıl bir darbe yediğimi biliyorsunuz.
<laughs> Evet arkadaşlar.
O kadar çok elmasım vardı ki yani 32 tane elmasım vardı son zamanlarda.
Furkan sandıklarına el koymuştu.
Tam 32 tane elmas toplamıştım. Düşünün artık ne kadar demir çıkar.
Çok güzel bir yere de geleceğim biraz galiba.
Yazık Furkan'a.
Ya videoları izlerseniz görürsünüz ben Furkan'ın malzemelerine el koydum.
Bütün Furkan neyi var neyi yok hepsine el koydum, sonra sıfırdan başladı Furkan. İlk baş biraz küstü, oyuna girmedi. Ondan sonra dedi neyse ben de gireyim dedi, sıfırdan başlayayım artık dedi. Gurur da yapamıyor. <laughs>
Bak.
Ne?
Bak bak. Çok güzel ha.
Aha.
Çok büyük, çok güzel.
Evet maden.
Allah.
Bir ara gezdir benim evimi. Arkadaşlar benim evimi gezmek istiyorsanız yorum atın.
Arkadaşlar Furkan'ın bir günlüğüne Furkan'ın işçisi mi olayım ya da Berat'ın mı işçisi olayım? Furkan'ın diyenler like atsın. Berat'ınkini diyenler, Berat'ın işçisi ol diyenler
Yorum at. Yorum yazsın işte.
yorum kısmına attığım yoruma beğeni atsın.
Onun yerine direkt yorum yazsalar daha mantıklı değil mi Berat'ın diye?
Tam yorum atın ya da siz bilirsiniz.
Bence de.
Size kalmış bir şey.
Hayır canım.
Yarın boş.
Ama şöyle bir şey de var arkadaşlar. Eğer Furkan'ı seçerseniz öbürsü bölümde de Berat'ın kölesi olacağım. Hani böyle yani Berat'ı seçenler kazanamadı diye de umutsuzluğa kapılmasınlar. Çünkü Berat'ın da kölesi olacağım.
Herkesi de düşünürmüş, nasıl bir YouTuber'mış.
Bir hafta onun, bir hafta da onun kölesi olacağım. Ondan sonra bir dahaki hafta o ikisi benim kölem olacak arkadaşlar.
Tamam biz senin kölen oluruz ama kölen olmayız.
Olacaksınız böyle.
Kimse kimsenin kölesi olmasın en iyisi.
Hayır hayır olacağım.
Ama sen şimdi benim malzemelerimi salarsın.
İçerik buldum.
Ay çalarsın.
Ne çalacağım lan? Üstümde kalırsa bilmem.
Lan önce kara gel.
Bana direkt maden toplarsın. <laughs> Başka şey. Madenden değerli bir şey mi?
Aha.
Arkadaşlar nereden baksanız Minecraft oynadığımdan beri hiç ağaç toplamaya gitmedim.
Demiştim.
Ben
Nether'daki ağaçları topluyorum.
sadece bir defa gittim. Onda da 3-4 stek toplamıştım her birinden. Meşe 4'te.
Ben Berat'a 32 tane ağaç vermiştim.
Ben 6 tane tek verdim.
Nether'ın ağaçlarından.
Ama
Berat var değil mi sende mavi? Mavi.
ben odunda açıkçası odunda cimrilik yaptım. 6 odun sadece verdim. O da akasya verdim yani sevmiyorum diye akasyaları. Sadece akasya verdim yani. Azıcık azıcık değil de baya bir cimrilik yaptım Berat sana.
Duyuyorsun değil mi Berat? Gör gör. Ben ama sana şu kırana kadar değerli malzemelerle doldurdum değil mi?
Bir dakika ben şu kurumu almayı neyse sonra alayım.
Ama o ne yaptı? Kıltüy bölümündeki sandıklarını boşalttı sana.
Yo Berat ben sana tüy vermedim mi?
Şimdi ne yapsın Allah aşkına?
Ok yapacaktı Berat onlarla.
Tüyle
<laughs> Olur beğendim. İyi fikirmiş.
Mustafa da gelecekti arkadaşlar ama ya, dün çalıştık. Oturum açmalarda baya bir sıkıntı oldu.
Benim ülkemin kapısı var ya, acayip güzel oldu ya.
Nedense... Aa!
Çok fena.
Uuu! Gelme git. Git.
Direkt işte koysana.
Gelme git.
Berat sen ne yapıyorsun sabahtan beri evimden çıkmadın?
Arkadaşlar yolun sonu göründüğüne göre ben şöyle şöyle.
40 saniye.
Oo. Bak Furkan, buradaki ateşler hala yanıyor. Aha şurası şurası.
Allah.
Şurası şurası. Ya nasıl bir madenden burası? Bu ne? Nasıl bir yere geldim ben ya?
Biri benimle acil gelsin. Kerim Furkan gelin.
Niye?
Acil.
Ben gelemem.
Acil eve gelin. Acil gelin.
Geliyor. Merak etme. Ya.
İlk gelen kapar.
Ben daha yakınım.
İlk gelen kapar.
Geldim. Geldim.
Şimdi bakın Kerim, benim arkamdan gelin, size fena bir şey göstereceğim. Eğer siz yaptıysanız tüy sizin.
Değil mi?
Buradaki delikleri mi diyorsun?
Gel. Hayır, ileriye bak, zindan gibi bir yer var orada.
Lan benim
Ne?
Hem de demir parmaklıklarla kapalı.
ahırım mı diyor?
Evet.
Aa!
Oha!
Lan benim. Gitmeyin oraya. Orası benim.
Acele Berat, nerede buldun? Nerede buldun?
Lan benim orası.
Ben gördüm.
Kaz kaz.
Benim orası benim.
Kaz Berat kaz. Bakalım acele.
Lan benim benim, gitmeyin.
Hile mile vardır. Kaz. Berat kaz.
Ya.
Bir şey yokmuş ya. Berat.
Hiçbir şey yok.
Berat vardır vardır, biraz ileri kaz.
Çıkın oradan ya. Lan nasıl buldunuz yeri hemen 2 dakikada?
<laughs> Ya neyse Berat, acıdım ya. Tamam boş ver. Kalsın.
Çık.
Tamam burası senin gizli yerin.
Çık. Çık.
<laughs> Berat, Berat nasıl gördün?
Çık Allah
Ne yapıyor?
Doğru ya, Berat'ın evi yakındır oraya. Berat görür. Ben hiç göremezdim orayı.
Ben gördüm.
Ben oyunu ilk kurduğumda gece yarısı gizlice girip yapmıştım orayı. Kendim bile unuttum lan orayı. Nasıl buldun?
Aa sen mi yapmışsın orayı?
Evet, kendim unuttum lan ben orayı.
Aa, beni ayakta uyutmuşsun, ta oraya yer yapmışsın. Bir de ben onun üstüne evler yapıyordum. Ne biçim şey?
Ben kendim de unuttum orada mahzenim olduğunu. Neyse şimdi artık hatırladım. Neyse madene girmeye devam edelim. Şöyle hayvancıklara bakmadık ha. Şöyle ahırı son halini göstereyim size arkadaşlar.
Kerim ben hangi şeye gideceğim madene?
Ortak maden.
Senin evinin yanında var ya bir tane delik. Orası madene giriyor.
Buradaki maden yok ya, adam akıllı bir maden verin bana.
Oradaki maden acayip dolu. Dümdüz bak, sen madenin gizli yerini bilmiyorsun belki ama ondan.
Abi Furkan senin evinin içine girmiş.
Yer sen bağırma.
O Furkan değil, Berat.
Berat o madeni böyle kaz, böyle delikler falan aç, karşına bir sürü şey çıkar, merak etme. İlk başta biz de öyle dedik ama bayağı bir şey topladık yani orada. Zenginliğimizin kaynağı o maden. Bu maden
Doğrudur.
Göreceğiz bak.
hem benim evimi hem de Furkan evini birleştiriyor.
Doğru.
Bu şu an senin oturduğun ev yani.
Ama benim evimi birleştirmiyor ama yakında birleşir.
Bak Berat'ı takip et. Berat anne.
Evet. Şöyle madenimize tekrar girdik.
O Berat'ın bulduğu yeri videoda çektim mi?
Aha.
Çok iyi.